Çarığıma gülme yobaz, çarığıma gülme yobaz, seni bey eden benim ben. Köylü olmazsa karnın doymaz, ula seni bey eden benim ben. Utan uzun boyundan, utan uzun boyundan, yoğurdun sütün koyundan, döşeğin yorganın yastığın da yundan ulan, seni bey eden benim ben. Masaya geçtiğin zaman kalem ağaç kağıt saman, işte o samanı yapan bizim harman ulan, seni bey eden benim ben. Tohum ekilir mi taşay, şehirde yerişmez ki meşe, zaten köylü oy vermese geçemezdin ki başa ulan, seni bey eden benim ben. Ceket eski şapka delik, senden fazla da vergi öderik, bir de pis dedin üstelik ama seni bey eden benim ben. Atatürk'ün orduların köylüden Kızıltuğ'a iş bulunmaz bu neden? Bir daha geldi mi köylüyü kovma daireden ulan, seni bey eden benim ben. Bir daha geldi mi kovma daireden, bak seni bey eden benim ben, ben.